1955 yılında önce Michael Goff bir günlük bir gezi düzenliyor kente. Daha sonra da 15 Eylül'de su tutunmadan hemen önce 10 günlük bir çalışmayla Mahmut Akok ve ekibi alana gelip küçük sondajlar ve kentin planlarını çıkartıyorlar. Bu yapılan çalışmalar sonucunda tabi o tarihe kadar Kilikya'da Ovalık Kilikya'da, Pedias'ta Böyle bir kentin varlığı antik kaynaklardan ve yerleşmelerden diğer kaynaklardan bilinmesine rağmen yeri tam olarak bilinmediği için burasının Ağustos'ta olabileceğini düşünüyorlar ve daha sonra uzun yıllar 1955'in 15 Eylülünde su tutulmasıyla birlikte antik kent tamamen sular altında kaldı.